Bunlar da en son çıkanlarım. Üç tane civcivimiz var. Anneleri bunların da çok kıskanç. Babalar da öyle. Bunların videosunu çekmek bir zulüm. Yani sıkıntılı, nereden bakarsan bak bir sorun. Onun için elimden geldiğince yakından <laughs> kayıt almaya çalışacağız tabi. Anneleri çok fena, anneleri kıskanıyor yavrulasını. Şöyle yakından bakalım çekebiliyor muyum? Aynen. <laughs> Bunlarla gerçek uğraşıp beni gerçekten önceki videolarımda söylediğim gibi çok mutlu ediyor. Bunlar da bizim en son elmaslarımız. Evet. Bu videomu da sonlandırıyorum arkadaşlar. Hürmetler, saygılar, görüşmek üzere.